Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight iki oynayacağız. Arkadaşlar on üç levelim. on dört levelde ateş topu büyü, büyücüsü büyü, büyüsü veriyor, pardon büyücüsü. Bir de arkadaşlar ateş topu büyüsünün özelliği şey e, zayıflık, adama zayıflık veriyor. Yani arkadaşlar hasarın hasarının iki kat iki kat mı bir kat mı düşürüyor arkadaşlar. Bu da bize az hasar vermesini önlüyor. Arkadaşlar ben niye P U B G çekmiyorum derseniz annem yüklememe izin vermiyor. Yoksa yüklerdim. Yani annem çok oynarım diye yüklemiyor. Aman yükletmiyor. Arkadaşlar bir, bir tane araba oyunu tavsiye edeceğim size. Arabaya buffer koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Rebai, Rebai yazdığınızda Play Store'a çıkıyor ilk baştaki arkadaşlar. Oyunu indirin, bayağı iyi. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Bayağı da iyi oluyor. Gerçekçi grafikler var. Girdim arkadaşlar. Kamayı almayacağım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar göstereyim aha. Şu arkadaşlar. Ateş topu büyücüsü zayıflık. Başarılı bir darbeden sonra beş saniyeliğine düşmanı yakın saldırısını yüzde yetmiş beş oranında zayıflatma şansı bu şans tılsımların gücüne bağlıdır. Hmm, iyi arkadaşlar bu. Yani bayağı iyi. Arkadaşlar bir de kasaptayım. Neyse yine. Arkadaşlar şunu on kez veya yirmi kez oynayıp videoyu da kapatırım artık. Veya videoyu on dokuz dakika veya yirmi dakika yaparım. yirmi dakika yaparım da muhtemelen. İnşallah. Arkadaşlar bir de yarın köye taşınıyoruz. Orada da video gelir. Yani yüzde yüz gelir. Köyde herkes uyuduktan veya herkes uyurken ben video çekerim veya yatınca çekerim video.
Bir dakika. Ne var? Hadi bana daha demin. Aldık arkadaşlar böyle. Kafana depik böyle. Hı, aldık arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok az kaldı arkadaşlar level atlamama. Kaç bin lazımmış? on bir bin. Doldur. Bu kimmiş? Yan kesici. Vay. Bizim silahını almış. Arkadaşlar biraz kasıyor, özür dilerim onun için. Arkadaşlar köyde yüzde yüz Shadow Fight veya Brawl Stars videosu gelir. Abi dur öleceğim maymun kaf. Mal oğlum. Töbe töbe töbe. Al hadi bakalım ne oldu? Yan kesicimden başka bir. Mal mı ne ya? Al bakalım hadi. Son gücüm bu mu? Daha çok daha vurayım. İki TİTAN bu arada.
Çok az kaldı arkadaşlar. Son bir de ılgın girmiş. Ilgın olmuş. Neyse alırız inşallah da. Kavgacı var. Gene geldi benden kafa buluyor ya. Hadi bak inşallah alırız da level atlarız be. Arkadaşlar bu kavgacı ılgın olduğu için silahlarım ama gene mi geldi? Oho, bu adam hemen alıyor bizi ya. Yok arkadaşlar, bu adam bayağı bir ılgın da olduğu için. Çok fazla. Bir dakika al bunu. Bir kere vurdu çenemizi. Arkadaşlar ne oynasak ki? Aa, şurada şey vardı, onu oynayalım bari. Hermit'in orada. Hayatta kalma. Ha arkadaşlar, bunu oynayalım, gelir inşallah sonra. Şeriat ya gene geldi başımın cezası. Ya.
Al bunu. Kastı, çok kastı. Arkadaşlar bir dakika, babam geldi herhalde de videodayız. Ya niye kasıyor ya? Kasma ya. Ya ooo. Hemen kasıyor ya. Hı, şimdi biraz düştü sanki de. Yok daha hala var. Lütfen git kasma, gitti. Hadi ablam öldü. İnşallah geldi bir şey. Hadi geldi mi geldi be. Nasıl? Allah. Neyse son bir el. Bundan sonra on beş pardon on dört level oluyorum. Ne? Bu. Al bunu. Şey attıydı, durdurdum arkadaşlar şimdi. Ninja misket. Ninja misket atma, ben de atarım hadi ben. Suratımıza geldi tanklar. Hadi ben ben de ya. Heh, yedi. Öldü zaten. Öyle yok. Öyle o zaman. Geldi arkadaşlar büyümüz ateş topu. Hı. Gel. Ben Butcher'in en sevdiği karısıyım. Ustamın kutsal yüzüne yüzüne dokunmana izin vermeyeceğim. Daha fazla.
Diyor ki korkmasana pisicik, işte katanamı sevdin mi? Erkeklerin parlak oyuncaklarından bıktı. Eğer beni yenebilirsen bu senindir. Bir dakika. Bize pisicik dedi arkadaşlar. Şu gül diye bir tane şey varmış herhalde. Şu ateş topu büyüsünü alayım da. Hı, geldi arkadaşlar. Yükseltelim bayağı. Ninja misket de geldi. Hı. Güçlü diyapozu. Alalım şunu arkadaşlar. Mantis miğferi. Ne yapalım arkadaşlar? Şu gülü öldürün de kılıcını alalım bari. Avcı bıçaklar. Hı. Arkadaşlar siyah silahlardan bir şey gelmez herhalde. Evet arkadaşlar, siyah silahlardan gözükmüyor. Gözükmüş ağır silah. Gel, videodayım, gelme.
Tamam, ben de buradayım. Oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar o gülü alalım, silahını da alalım. Bakalım. Gel bakalım. Kolay. İki round var. Hı, aldık bence ya.
Nasıl ya?
Ya küfür etme, videodayım bir iki.
Lan! Maske
Bak YouTube'a çıkacağız.
Saçmalama. YouTube'umu.
Hı. Hadi.
Hadi. Yılan ama
Arkadaşlar bir dakika, Kaplan var odada.
hadi çık. Çıkın. Ya mal mısın? Mal.
Mal işte mal.
Abi ben sekiz tane.
Orucum bozuldu yemin ederim. Ya git şuradan hadi git.
Arkadaşlar sesten özür dilerim. Ablam gelince geliyor diyor. Sinem ablam yapıyor ses. O dobiş koyu. O dobiş. Dobiş koyu öldür ve bunu benim kılıcım yap. Benim yaptığım gibi tüm istekleriyle ilgilenmenin ne olduğunu anlamasını istiyorum. Bu uçara saygılan, saygılarımı gönder. Gel aldı aldık arkadaşlar katana. Şuna bir bakalım bakalım neymiş, aşırı ısı iyi. Acaba şu şeyin kasabın ilk yardımcısını yenebilir miyiz? Bak kolay, aha yenebiliriz arkadaşlar kasabın ilk yardımcısını. on tane şey varmış. Arkadaşlar beş tane elma. Mavi mühür, yeşil mühür. Esrarengiz bir yeşil mühür helmet ile yapılan ölümcül bir kavga, kavgada kazanıldı. Gölgeler Kapısı anahtarının altı bölümünden bir tanesi. Göre. Neymiş? Şu kasabın ilk yardımcısını alalım da. Dobiş diyor. Bu ne? Dobiş hani hmm, büyük uçaklar, çelik pençeler, Oranian Saber, yani zaman bombası.
Ben de part bir olmuşum. Çok az kaldı.
Hmm, bakalım kuş diye biri varmış. Aldık arkadaşlar. Bu kolay.
Aldık arkadaş. Kolaymış bu. beş elli bin beş bin sonra verdi. Vay. Kuş bana zarar verme. Sadece yanlış insanların arasına kaçtım. Gitmeme izin ver sana. Sey, seyyahları dolandırmayacağıma söz veriyorum. Arkadaşlar acaba şunun ismi. Rehine. Hayır, sen kuşa zarar verdin. Aşkıma yaptığının bedelini ödeyecek. Gel bakalım. İnşallah verirler. Rehine.
Öyle. Kendimi dedim de gidelim artık.
Hmm.
Öyle mi?
Arkadaşlar bir dakika, çok vuruyor.
Of.
Ucundaydı zaten.
Neyse bitirdim hadi.
Oldu arkadaşlar.
Öyle.
Bu bunu alamam lazım.
Ben sana sorayım. Nasıl istedim? Nasıl yani? Ne oldu? Öldün mü? Manyak mısın? Senin adını kimin mi
Arkadaşlar bu çok hayatta kalma. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyor. Geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.